Yeni bir video ile herkese merhaba. Ben Bison Walker. Dün bu kanalda önerdiğim bahis önerileri kazandırdı. Bu benim için gerçekten mutluluk kaynağı. Dün Şampiyonlar Ligi maçları vardı. Biz Şampiyonlar Ligi maçlarından uzak tutmuştuk bayi kuponumuzu. 3 tane İngiltere Alt Lig maçı. 3'ü de 2.5 gol üstü olarak önermiştim. Ve 3'ü de kazandı. Zor bir bültendi. Bunu dün zaten videoda sizlere de aktarmıştım. Zor bir bülten ama elimi taşın altına koyacağım demiştim. Ne mutlu bana ki sizlere mahcup olmadım. Umarım bugün de aynı ivmeyle devam ederiz. Fakat bugün kasa kuponu için sanki bir tık daha olası gibi duruyor. Kasa kuponunuzu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Fakat diğer önerileri de sunacağım. Aklınıza yatarsa kuponlarınıza dahil edersiniz. Kasa kuponu, bayi kuponu ve bir tık daha oranları yüksek sürpriz diye adlandırdığım bir kupon vereceğim sizlere. Kasa kuponu nedir, bayi kuponu nedir artık tekrara düşmeyelim. Zaten takip eden arkadaşlarım biliyordur. Bilmeyen arkadaşlarım bir önceki videoda izlerlerse zaten göreceklerdir ne demek istediğimi. Kasa kuponuna geçelim. İlk maçım basketbol liginden. İstanbul Büyükşehir Belediye ve Beşiktaş maçı. Ben bu maçta sizlere Beşiktaş galibiyeti öneriyorum. Sebebi şu, zaten Büyükşehir Belediye kötü basketbol oynuyor. Zaten ligin sonuna demir atmış durumdalar. Fakat benim asıl tercihim bu maça girerken oynanan basketboldan ötürü değil. Bildiğiniz gibi zaten adı üzerinde İstanbul Büyükşehir Belediye, belediyenin bir takımı. Şu anki İstanbul'daki mevcut seçimler hala sonuçlanmış değil. Belediye başkanlığı seçimleri. Büyük olasılıkla Ekrem İmamoğlu olacak gibi duruyor. Geçen gün de açıklamaları vardı zaten. Derneklere ve spor kulüplerine aktarılan paraları keseceğim şeklinde başka yerlerde değerlendireceğim diye. Muhtemelen şu an Büyükşehir Belediyeli oyuncuların aklı buradadır. Hani ne olacak, ne bitecek, geleceğimiz nasıl olacak, önümüzü nasıl görebiliriz? Ondan dolayı ben bu maça çok rahat odaklanacaklarını düşünmüyorum. Sırf bu sebepten dolayı ki zaten Beşiktaş da playoff yarışında olmak için bu maçı almak durumunda. Zaten moral motivasyon olarak düşmüş bir belediye takım var. Diğer tarafta playoff odaklanmış bir takım var. Ondan dolayı ben bugün Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Yurt dışı sitelerinde oran 1.35. Diğer maçımız Danimarka Ligi'nden 2. Ligi'nden Silkeborg Næstved maçı. Silkeborg lider, yalnız 1 ya da 2 puan farkıyla. Næstved de 3. sırada. Aralarında 2-3 puan var yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız Silkeborg o ülkenin daha köklü takımlarından. Zaman zaman üst ligde de oynadığı oluyor. Yani bizim ülkemizdeki asansör takımlar gibi diyebiliriz biz buna. Kendi sahasında şu an lider, avantajı kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Ondan dolayı kazanır, fakat ben kasa kuponu için 1-0 çifte şans öneriyorum sizlere. Bildiğiniz gibi riski minimuma indirmekte fayda var kasa kuponları için. Ondan dolayı ikinci maçımda Silkeborg yenilmez olacak. Onun da oranı 1.22.
Üçüncü maçımız Avrupa Ligi maçı olacak. Slavia Prag Chelsea maçı. Ben Slavia Prag'ın içeride gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü buraya gelene kadar gerçekten iyi futbol oynadılar ve her maç neredeyse gol buldular. Chelsea'nin zaten başına Sarri var. Oyun yapısı, oyun mantalitesi çok da defansa çekilmeye yönelik değil. Biraz daha futbol oynamaya yönelik bir hoca. Ondan dolayı ben 1.5 gol üstü öneriyorum sizlere bu maç için. Diğer maçımız Benfica Frankfurt. Benfica özellikle Galatasaray maçlarından ve sezon başındaki Fenerbahçe maçlarından hatırlıyoruz. Gerçekten çok tehlikeli, çok etkili bir takım. Yalnız şöyle bir handikapı var. Akılları bugün maçta olacak mı? Yoksa ligde Porto ile girdikleri şampiyonluk mücadelesinde mi olacak? Kafaları biraz karışık olabilir. Frankfurt mükemmel iş çıkardı. Gruplarda tulum çıkararak çıktılar. Daha sonra Shakhtar ve Inter elediler. Gerçekten müthiş iş başardılar. Ama her rakibe gol bulabilecek seviyedeler. Bugün Benfica'yı yenebilirler mi bilmiyorum. Fakat ben yine Frankfurt'un gol bulacağı düşüncesindeyim. Benfica'da iç sahada gol bulur diye düşünüyorum. Ondan dolayı benim tercihim 1.5 gol üstü olacak. Kasa kuponunu hemen topluyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Beşiktaş basketbol maçı maç sonu 2. Silkeborg Næstved Danimarka 2. Ligi 1-0 çifte şans. Slavia Prag Chelsea 1.5 gol üstü. Benfica Frankfurt 1.5 gol üstü. Kasa kuponumuz budur. Ara vermeden hemen bayi kuponuna geçelim. Bugün bayi kuponundan 3 tane Avrupa Ligi maçı seçtim. Arsenal Napoli, Benfica Frankfurt, Slavia Prag Chelsea. Üçüne de karşılıklı gol var diyorum. Dün Şampiyonlar Ligi'nin aksine ben bugün maçların biraz daha gollü biteceğini düşünüyorum. Ondan dolayı bu 3 maça da karşılıklı gol var seçeneğini sizlere bayi kuponu olarak öneriyorum. Biraz daha hani riski biraz daha alacağımız maçlar. Benfica Frankfurt. Ben artık Benfica'nın iç sahada her ne kadar ligde şampiyonluğa odaklansa da bu seviyeye geldikten sonra işi biraz daha ciddi alacağını düşünüyorum. Frankfurt'un müthiş bir başarısı, müthiş bir ivmesi var buraya gelene kadar. Gerçekten elediği takımlar hiç de göz ardı edilecek takımlar değil. Artı şu an Almanya Ligi'nde de zaten müthiş bir performans gösteriyorlar. Son 6-7 maçta muhtemelen yenilmiyorlar. Ama ben yine de Benfica'nın iç saha avantajını yanıma alarak maç sonu 1 tercih ediyorum ben bu maç için. Slavia Prag Chelsea maçına da 1-0 çifte şans öneriyorum. 1.96 oranı var. Chelsea hafta sonu Liverpool'da oynayacak. Bildiğiniz gibi Chelsea de ilk dörde girip Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı elde etmek istiyor. Liverpool zaten şampiyonlukta City ile müthiş bir rekabet içinde. Ben Chelsea'nin bu maçta yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıp hafta sonraki maça biraz daha önem vereceğini düşünüyorum. Ondan dolayı ben 1-0 çifte şans Slavia Prag lehine hakkımı kullanmak istiyorum. Diğer maçımız Villarreal Valencia, birbirini çok iyi bilen iki takım. Aynı ülke takımları.
Oran cezbedici, 2.5 gol üstü 1.85 oranı var. Ondan dolayı ben bu maça da Villarreal Valencia 2.5 gol üstü diyorum. Sırf orandan değil tabii ki. Mevcut oyun yapısı ve oyuncu kadroları itibariyle de bu maçın üste taşınabilme ihtimali var. Ama oranda cazip olunca bu kupona dahil etmek istedim. Hemen sürpriz kuponu da tekrarlayayım sizler için. Benfica Frankfurt 1, Slavia Prag Chelsea 1-0 çifte şans. Villarreal Valencia 2.5 gol üstü. Bunun da Türkiye iddaa oranında 7.25 gibi bir oranı var. Umarım bugün tercihlerimiz kazandırır. Bugün biraz daha zor gibi görünüyor. Dün zaten zordu. Ama bugün sanki biraz daha zor bir bülten var önümüzde. Ondan dolayı ben kasa kuponuna yönelmenizi öneriyorum sizlere. Yarın Cuma, hafta sonu bülteni artık açıklanacak ve Cuma, Cumartesi, Pazar gerçekten bizleri güzel maçlar bekliyor. Hafta sonu bugün dün aldığımız ve umarım bugün alacağımız miktarları hafta sonu çok daha fazla katlayabilme şansımız olur. Bütün arkadaşlarıma bugün için bol şanslar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.